Kardeşlerim, şehvet ateştir. Onu kullanmasını bilmeyeni yakar. Milyarlarca genci yaktığı gibi, yaşlıyı, ihtiyarı yaktığı gibi, ateşi evin ortasında halının üstünde mi tutuşturuyorsun? Ev yanar o zaman. Ateşi sobanın içinde tutuşturursan ısınırsın, yemeğini de pişirirsin. Şehveti ulu orta internetin içinde tatmin etmeye çalışırsan yakar elbette. Allah'ın helali, helal olan neyse, onunla beraber olduğunda ise şehvet nimettir. Şehvet bizim ibadet kavramımızı ayakta tutar. Ve bir hadisi şerifi kardeşler, hafızamıza nakşedeceğiz. Neden bu hadisi şerifi nakşedelim diyorum? Çünkü bir çocuğumuz, kızımız, oğlumuz şehvetten patlayacak hale geldiğinde veya bir Müslüman yaşı başı geçmiş, sakal ağarmış, dili kemiği hareket etmez hale gelmiş, hala kendinde şehvet hissediyorsa, baba isen, anne isen çocukların varsa, Müslümanların üç tane beş tane çocuğunu idare etmek için sana hocalık, müdürlük vazifesi verildiyse, bir caminin imamı, müezzini olup insanlara yön vermeyi Allah sana takdir buyurduysa, bir gün bir kürsüye çıkıp üç tane Müslümana nasihat etmek istiyorsan, ya da ya da şu dünyada araba lastiği reklamı yapılırken bile cinselliğin neden kullanıldığını anlamak istiyorsan, bir haber spikerinin maaşından çok üstündeki boyaya, cilaya masraf etmesinin nedenlerini anlamak istiyorsan, Allah'ın neyi, neden yarattığını anlamak istiyorsan ve biz İsrailoğullarından değil, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetindeniz. Dağlara çekilmeden, dağları dizimizin dibine getirerek bu hayatı yaşarız. yetmiş sene toplumdan kaçarak değil, yetmiş sene toplumu hizaya getirmek için uğraşan bir ümmet olarak yaşarız şuurunu anlamak istiyorsan, Müslim'in, Ebu Davud'un, Tirmizi'nin, İbn-i Mace'nin ve Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği şu hadisi şerifi dinleyeceksin şimdi.
Çok iyi dinleyeceğiz. Neden? Dikkat ediniz. Her biri bu ümmetin göz bebeği olan eserlerin isimlerini zikrediyorum. Müslim diyorum, Ebu Davud diyorum, Tirmizi diyorum, İbn Mace diyorum, Ahmet bin Hanbel diyorum, İbn Hibban diyorum. Bu hadisi rivayet etmişler. Yani köşede bucakta kalmış bir menkıbe değil anlattığım. Bir hadisi şerif, belki on defa dinlemişizdir bunu. Ama şu şehvet ateşinin aslının ne olduğunu, sonucunun ne olması gerektiğini anlamamıza yardım etsin diye bu hadisi şerifi dinleyelim tekrar. Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki, bir grup sahabi, onlar da sahabi, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Bir şikayette bulundular. Olayı ben sizin anlayacağınız şekilde e, tiyatroya dönüştüreyim. Sonra hadis-i şerifi okuyayım. Şimdi ashab-ı kiramda, Allah onlardan razı olsun, bizim gibi toplumdular. İçlerinde zenginler vardı, fakirler vardı, misafirler vardı, yerliler vardı, muhacirler vardı. Bildiğimiz bir insan toplumuydular. Dinimiz namazı emretti, orucu emretti, cihadı emretti, zekatı emretti, sadaka verin diye teşvik etti. Sabah namazına camiye beraber geliyorlar. Herkes diyelim oradan beş puan kazanıyor. beş sevap kazanıyor. E, öğle vakti işte çocuklarını şöyle bir hizmet yapıyorlar. Herkes oradan sevap kazanıyor. Aynı sevabı kazanıyorlar. Sonra Ebu Bekir, Abdurrahman İbni Avf, zengin olanlar tutuyorlar, beş tane köleyi evlendiriyorlar. Fakirler bakıyor ki sabah namazını beraber kıldık. E, öğleye kadar beraber Kur'an okuduk, sevaplar aynıydı. E, bu adam tuttu beş garibi yetimi evlendirdi. Huhu, bir daha yetişemem ben buna. Öbür gün geliyor, cihat yapılacak. E ben gelirim ya Resulallah diyor. Ebu Bekir ben de geleceğim diyor. Ama Ebu Bekir üstelik de bir çuvalda para getiriyor. E şimdi cihatta beraberiz. Gazi beraber olduk. E, bir çuval para getirdi. Bu sefer gene öne, öne çıktı. Bakmışlar ki bir dengesizlik var. Hani zengin fakir uçurumu deniyor ya, gelir farkı. Gelmiş demişler ki ya Resulallah, hadisi şerifi naklediyorum.
Zenginler aldı gitti, biz burada kaldık ya Resulallah dediler. Nasıl aldı gitti demiş. Ya Resulallah, namazımız aynı namaz. E, orucumuz aynı oruç. Fakat bu olmadı ki. Onlar sadaka veriyorlar, bizi geçiyorlar. İnfak ediyorlar, bizi geçiyorlar. Paraları var adamların. Ebu Bekir bunların başında. Abdurrahman Avf, Avf bunlardan biri. Böyle zengin zengin adamlar. E, ibadette aynıyız. Zikirde aynıyız. E, oruçta aynıyız. E, adam tutuyor, yetimi yediriyor, ben yediremiyorum. Ordunun ihtiyacını karşılıyor, ben karşılayamıyorum. E, burada bir adaletsizlik var ya Resulallah demişler. Yani bu din zenginlerin dini mi demeye getirmişler sözü. Böyle demiyorlar ama bir tür şikayet ediyorlar. Kardeşlerim, dikkat ediniz. Mahkeme reisine sunulan dosyada ne var? Zenginler bizi niye geçiyorlar? E ne yapalım, Allah vermiş adamlara mal deyip başından sağmamış Aleyhisselam Efendimiz. Buyurmuş ki, çok dikkat edelim. Eğer onlara Allah fazladan sizde olmayıp onlara fazladan mal verdiyse, o malı da onlar sadaka olarak harcayıp sizi geçiyorlarsa, size de Allah alternatifler vermedi mi? Ne verdi ya Resulallah demişler. Şimdi sayıyoruz. Siz de bir kere Subhanallah deyin. Onun sadakası gibi sadaka geç kazanın. Siz de bir kere Allahu Ekber deyin. Siz de bir kere Elhamdülillah deyin. Siz de bir kere La ilahe illallah deyin. Siz de hanımınızla cima edin. Size de Allah sadakalar versin buyurmuş.